Menteşe Yatağan Karayolu'nda meydana gelen trafik kazasında bir öğrenci ağır yaralanırken kaza sonrası Akçaova Mahallesi sakinleri karayolunu trafiğe kapattı. Vatandaşlar 20 yılda 26 kişinin kaza sonucu öldüğü karayoluna üst veya alt geçit ya da sinyalizasyon ışığı yapılmasını istedi. Yatağan'daki okuluna gitmek üzere Akçaova Mahallesi'nden servis aracına binmek için karayolunun karşı tarafına geçmeye çalışan Öznur B isimli öğrenci, karayolunda seyir halinde olan Ahmet S yönetimindeki 48U 8368 plakalı aracın çarpması sonucu ağır yaralandı. Ağır yaralı öğrenci 112 acil servis ekipleri tarafından Muğla Sıtkı Koçman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Kız öğrencinin durumunun ciddi olduğu ve yoğun bakım servisinde tedavisinin sürdüğü açıklandı. Kaza sonrası Akçaova Mahallesi sakinleri bölgede yaşanan kazalara tepki göstermek için karayolunu trafiğe kapattı. Karayolunda trafik bir süre durdu. Vatandaşlar Menteşe Kaymakamı ve karayollarından yetkililerin gelmesini, karayolunda sinyalizasyon veya alt üst geçit yapılmasını istedi. Menteşe Kaymakam Vekili Kamil Köten, Menteşe İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı Gürcan Özdilek ve karayollarından bir yetkili trafiğe kapatılan karayoluna gelerek vatandaşlar ile görüştü. Menteşe İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı Gürcan Özdilek yolu kapatan vatandaşlara seslenerek "Acınızı anlıyorum. Muğla Vali Yardımcısı ve Menteşe Kaymakam Vekilimiz Sayın Kamil Köten şu anda buraya geliyor. Trafiğe kapatılan araçların içinde hasta veya acil durumu olanlar olabilir. Mağduriyete bir başka mağduriyet olmadan yolu açalım" dedi. Olay yerine gelen Muğla Vali Yardımcısı ve Menteşe Kaymakam Vekili Kamil Köten, vatandaşlara karayolu üzerine en kısa zamanda sinyalizasyon sistemi, alt veya üst geçit yapılması konusunda söz verdi. Köten, karayolları şefine talimat verdim, buraya geliyor. Size valilik olarak söz veriyorum. Buradaki talebiniz yerine gelecektir. Buraya en kısa zamanda sinyalizasyon, alt veya üst geçit ne yapılması gerekiyorsa yapılacak. Bu konuda içiniz rahat olsun dedi.
Vali yardımcımız geliyor. Bir saniye. Bir saniye. Bir konuşmak istiyorum. Müsaade edersiniz bana.
Sessiz, sessiz. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sizi gayet iyi anlıyoruz. Sizi gayet iyi anlıyoruz.
Yolu çıkmıyoruz dışarı. Vali yardımcısı gelene kadar komutanım anlatacak. Bekleyin.
Geliyor beyefendi, geliyor. Bir dinleyin. Bir dinleyin beni. Şimdi malum olay başımıza gelmiş. Hepimize geçmiş olsun diliyorum. Allah beterinden saklasın. Bir daha tekrar olmaması için gereken her tedbiri alacağız. Yalnız şu anda ben söz veriyorum size. Bir saniye. Bir bekleyin. Bir saniye anlatayım derdimi.
Sessiz, bir dakika, bir dakika, sessiz.
Şimdi bu yolun içerisinde hastası olan vardır. Acil ambulans olan vardır. Bak.
Tamam. Tamam, vali yardımcısı geldi. Tamam. Tamam. Lütfen bir dinleyin.
Arkadaşlar bir saniye arkadaşlar, bir saniye, bir saniye arkadaşlar.
Dinleyelim. Dinleyelim.
Ben Menteşe Kaymakam Vekiliyim ve vali yardımcısıyım. Aynı zamanda şu anda buraya gelirken Sayın Valimizle görüştüm. Kendisi Seydikemer'de bir programa katılmak üzere yolda olduğu için buraya yetişemedi. Sizlere çok selamları var, geçmiş olsun dilekleri var. Benim de geçmiş olsun dileklerimi sizlere arz ediyorum. Size ben şu anda Karayolları şefine talimat verdim. Buraya geliyor. Size söz veriyoruz. Valilik olarak söz veriyoruz. Buradaki talebiniz yerine gelecektir. Bu konuda
Efendim hep söz verildi.
arkadaşlar söz veriyorum. Bak söz veriyorum.
Bir saniye.
Ben hem arkadaşlar hem kaymakam olarak söz veriyorum hem de vali yardımcısı olarak Sayın Valimiz merak etmeyin.
Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Sayın yardımcı. Sayın Vali Yardımcısı.
Tamam. Taahhütü da vereceğim ben. Tamam. Tamam.
Tamam, kenara, kenara.
Bir taraf beraber kenarda görüşürüz.
Kenara.
Tamam buyurun.
Kenara, tamam. Kenara, kenara, kenara.
Marmaris Fethiye ve Antalya geçiş güzergahı üzerinde bulunan Akçaova Mahallesi'nde 1996 yılından bu yana 26 kişinin kazalarda hayatını kaybettiği açıklanırken, yaralamalı kazaların sayısının ise bilinmediği belirtildi. Akçaova Mahallesi Muhtarı Halil Bedelci, biz mahalle olarak tek talebimiz var. Karayolu üzerine sinyalizasyon alt veya üst geçit yapılmasını istiyoruz. Bu konuda geçmişte yaptığımız başvurular var. Sayın Vali Yardımcımız bize bu konuda gerekli sözü verdi. En kısa zamanda mahalle sakinlerimizin talepleri karşılanacak dedi.
Koyacağız. İki tarafa ışık koyduracağız yani.
Arkadaş düzenlenecek burası, düzenlenecek.
Bunu ışık şeyi yolumuzun önünün açılması için söylüyoruz. Köyümüz üst geçit veya alt geçit olur. Nasıl olursa onu yapacağız yani. Söz verdi karayolları şube müdürümüz, vali yardımcımız söz verdi yapacak. Biz de sabahtan beri onların yanına gitmişim zaten.